Türkiye'nin lider çorap üreticilerinden Aymoda Çorap, sektörel uzmanlığı ve sahip olduğu deneyimle ulusal ve uluslararası alanda adından söz ettiren bir marka olarak konumlanma başarısı göstermiştir. Aymoda Çorap, altı yüz elliyi aşkın deneyimli personel, son teknolojik donanıma sahip yedi yüz on makina, yirmi bin metrekare kapalı olmak üzere otuz bin metrekare üretim alanıyla yıllık altmış milyon çift üretim kapasitesiyle çalışmalarını sürdürmektedir. Aymoda Çorap, etkin ve çözüm odaklı çevre politikaları, zorunluluktan öte sorumluluk olarak gördüğü sosyal projeleriyle ülkemizin ve dünyamızın geleceğine dair duyarlılık oluşturmak ve bu duyarlılığı mümkün olduğunca daha geniş çevrelere yaymak konusunda da adından söz ettirmektedir. İnovasyon ve Ar Ge'ye verdiği önem, modern, teknolojik, doğa dostu üretim politikalarının neticesi olan geniş ürün yelpazesiyle her yaşa ve stile uygun çorap üretimi yapmakta, deneyimli kadrosu ve tecrübesiyle koşulsuz müşteri memnuniyeti sağlayarak sektöre yön veren lider kuruluşların başında gelmektedir. Alanında uzman kadrosu ve teknolojik altyapısıyla güçlenen Aymoda Çorap, G A T S, C R S, O C S, R C S, M dört B S C I, Sedex, Oeko-Tex, Oeko-Tex Organic, Oeko-Tex Recycle, Fama, Inditex Green to Wear, HiFem, C M I A Africa Cotton, I S O, sıfır atık belge ve sertifikalarıyla çevre dostu ve kaliteli üretim anlayışını tescillemiştir. Tasarımla hayal gücünü, teknolojiyle üretimi, hızla kaliteyi bir noktada buluştururken tüm süreçlerinde gerçekleştirdiği kontrolleri, temel aldığı müşteri memnuniyeti ilkesi ve çağı yakalayan vizyoner bakış açısıyla sektörün geleceğine ışık tutmaya devam etmektedir.